Anne. Anne.
Takayım mı?
Bak.
Ama ben onu takamıyorum ki.
He?
Ben onu takamıyorum ki.
Hmm. Dedi mi şimdi değil mi? Uyuyor mu? O da mı?
Olmadı.
Olmadı mı? Hmm.
İsa Ulaş uçaklarınla helikopterlerini göstersene.
Nerede?
Bak etrafına bulursun.
Hmm. Ah, baba dedi bak.
Aha, onu getir mesela, evet.
Baba dedi. Bana, bana benim. O da hadi. Hemen doldurdum. O da geldi.
Buraya koyalım, getir.
Ah, benim kanını buldu. Bak.
Evet.
Hayır. Hemen bunun, bunun kapısı mı diyor. Ha?
Hayır, onun onunla bilgisi yok.
Hayır. Hı. Al.
Tam sen diğer uçak ve helikopterlerini getir.
Tamam. Buna ne dişe varacak?
Onunla gideceksin, alacaksın ama burada onunla zor gidersin.
Hmm.
Yürüyerek mi gitsen acaba? İsa Ulaş.
Ne?
Hadi bak, uçak ve helikopterlerim var orada, onları getir.
Tamam.
Tamam.
Ne? Ne? İsteyim çok.
Bunu kenara çekebiliriz.
Ver. Ver.
Kenara çekebiliriz.
Ver.
<laughs> Nereye götüreceğim?
Hmm, orada da çıkma. Hesap yok.
Orada uçak yok. Bakayım var mı? Hayır, yok.
Ne çok durayım dedim mi?
Tamam, olur.
Hı?
Hadi doldur getir. Ben seni bekliyorum.
Hı? Hı?
Bir uçak. Bir şurada bu uçak. Bu mi?
Elinde getirsen daha kolay olur.
Bak. Ben diyorum. Bakabilir mi?
Çıkar bakalım uçaklarını, buraya yerleştirelim.
Dedim mi uçak?
Hmm, iki tane uçak, bir tane de helikopter.
Ha? Birinin uçak dedi. Çıksın de komun.
Bir tane de kamyon.
Benim komun açtı.
Hmm, burada neler varmış, gel birlikte onlara bakalım. Aa, burada sayılar var. Burada toplar var ve topları sürebiliyorsun.
Hayır, çok uçak.
Hı?
Çok uçak.
Hmm. İsa Ulaş, bu ne?
Mamun.
Mamun, bu bir mamun.
Mamun beni çok seviyor.
Mamun seni çok seviyor. Peki sen Mamun'u çok seviyor musun? <laughs> Seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyorum. Merhaba İsa Ulaş, nasılsın?
İyiyim. Ben acıkıyorum.
Sen nasılsın diye sor, ayıp.
Ayı. O ayı. Mamun.
Mamun soruyor.
Mamun. A, mamun. Mamun dedi.
Benim halimi hatırımı sormayacak mısın?
Hayır.
Neden?
Benim adım Ulaş.
Sen Ulaş'sın. İsa Ulaş.
Benim adım Yamune Mamun.
Senin adın ne?
Bilmiyorum.
Peki benim adım ne?
Mamun.
<laughs> Evet, ben bir mamunum ama benim bir adım yok mu?
Mamun.
Yok mu? Çok üzüldüm. Keşke bir adım olsaydı. Sana küstüm. Burada oturacağım bundan sonra.
Benim hiç benden yok.
Peki ben kimim İsa Ulaş?
Hmm. Senin hiç yanından yok.
Hmm.
Aa.
Aa, böyle düşüyor musun? Kalk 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 kalk.
Elindeki ne bakayım?
Bak.
Aa, bu bir beş.
Beş. Beşi.
Al beşi. O zaman bana başka bir rakam ver.
Ne? Ne?
Bakayım. Ver. Aa, bu bir sekiz. Ne bu?
Sekiz.
Sekiz.
Hı? Ne?
Ver bakayım.
Ma.
Aa, bu da bir dokuz. Ama dokuz kırılmış.
O.
Aa, çok üzüldüm dokuza.
Mamam belki.
Ne ki bu?
Bir, iki, üç.
Yedi üç mü?
Dedi.
Bu bir dokuz. Neymiş bu?
Dokuz.
Bu bir dokuz.
Ne? Ne? Dedi bunu.
İsa sana bir şey göstereceğim.
Ne?
Bunu böyle yapınca altı oluyor. Böyle yapınca dokuz. Şaşırdın değil mi?
Tamam. Ma.
Böyle altı, böyle dokuz.
Ma. Ma.
Ah.
Ne? Ne düşünme dedi.
İsa Ulaş bir gelsene, bir şey yapacağım.
Ne? Ma. Ne? Ne?
Hadi kaza yap. Şu araba kaza yapabilir. Ah. Çekil bakalım arabaya ne olmuş. Ah.
Ne?
Hemen polisi aramalısın.
Polis.
Efendim.
Polis geldi.
Polis bende. Sen polise ne diyeceksin?
Polis.
Efendim.
Bu hasta mı?
O hasta mı? Hemen geliyorum.
Bu hasta mı?
Ambulansı da arayayım iyisi. Ambulans da gelsin.
Aa, tane tane çıktı.
Yaralı var mı?
Tane çıktı.
Hmm, kaza yapmış.
Hayır.
Hmm. Aa, ambulans benden önce geldi. Ben de geldim. Polis, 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 nani, nani, nani.
Tane çıktı. Nane çıktı.
Şimdi onu vinçe yükleyeceğim. Hop, takayım bunu yerine. Yükleyelim.
İçine koysak daha iyi olur.
Hayır, hayır. Hayır.
Ne mi?
Böyle mi?
İçine giriyor mu bakalım?
Bastı.
Evet, giriyor. Sen bunu götür. Tamir etsinler bunu.
Hayır. Bak, ben götüreyim. Ben aldım.
Sürerek götür.
Ha, ama sen böyle götür.
Tamam, ver o zaman.
Götür.
Ben götürürüm bunu. Nani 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 nani. O yolda gide dursun. Polisin bir işi kalmadı. Polis de evine gitsin. Hop, polis evine gitti. Ambulansa lazım mı? İçinde kimse var mıydı acaba?
Var mı?
Bilmiyorum ki, hiç bakmadık.
Yok. Yok.
İçinde kimse yokmuş. Ambulansı boşa çağırmışsınız. Çok yanlış bir şey bu.
Hayır, bu da yolcu yaptı.
O da mı kaza yaptı? Ara polise haber ver.
Ama bu da yaptı.
Aa, tamam geliyorum. Nani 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 nani. Ambulansı da arayayım. Nani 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 nani. Ne oldu burada?
Kaza yaptı.
Kaza mı yaptı? Hemen tamir edelim. Hop nani nani nani.